Eski Foça merkezinde yer alan limanın bulunduğu meydandayız şu an. E, limanın her iki tarafında sağlı sollu e, restoranlar ve kafeler yer alıyor. Sol tarafı döndüğümüzde e, Beş Kapılar Kalesi, sağ taraftan devam ettiğimizde ise yine sahil ve halk plajı bulunuyor burada. Hemen arkamıza döndüğümüzde e, girişi tabii o taraftan da yapabiliriz. Foça'nın çarşısı, çarşının her iki tarafında da e, dükkanlar yer alıyor. E, ve yine buradan düz devam ettiğimizde e, marinaya ulaşıyoruz. Az önce limandan gösterdiğimiz çarşının e, otogar tarafındaki girişindeyiz. Hemen sol tarafta ücretli tuvaletler yer alıyor çarşıda. E, önümüzde şehrin otogarı yer alıyor. Az ileride su kemerleri bulunuyor. Sağ taraftan şöyle devam ettiğimizde ise e, sahile çıkılabiliyor. Bu sahili devam ettiğimizde de yine az önce bahsettiğimiz gibi Beş Kapılar e, Kalesi ve surlara ulaşılıyor.